Alın babacığım. Bunlarla karnınızı iyice doyurun. Hah. Ben gün aşırı size yine tayin getireceğim babacığım.
Allah razı olsun Derviş Baba. Emrine amadeyiz.
Sokaklar size emanet. İtler çöreklenir. Onca iti savmak için sizin gibi arslanlara ihtiyaç var. Tamam mı babacığım? Hadi bakalım babacığım. Allah'a emanet.
Şüphe en korkunç zehirdir biliyor musun ihtiyar? Onu içinden atmadıkça her gün daha fazla acı verir.
İçindeki zehir gözlerinden fışkırır evlat. Çok sualler kaynar içinde.
Seni geçmişten hatırlıyor gibiyim. Ama bir türlü çıkaramıyorum. Çıkaramadıkça da zehir artıyor. Söylesene. Kimsin sen?
Bir garip Allah kulu.
Sinirleniyorum ihtiyar. Biliyorum sende büyük bir sır var. Benim hislerim asla yanılmaz.
Sırlar kimine hayat, kimine ölüm getirir. Sen seni öldürecek olanın peşindesin anlaşılan. Eceline kapı aralarsın. Lakin her kul gibi vadeni bekleyeceksin. O seni bulacak.
Ya da kendi ecelini çağırmışsındır. Seni burada öldürürüm. Ve içimi bir zehir gibi yakan şüphe de yok olup gider. Ne dersin ihtiyar?
Vadem gelmişse cana, bu kılıç vesile olur. Ama vadem gelmemişse bunun gibi bin kılıç yetmez şah damarımı kesmeye. Durma, ne beklersin?
Ya da seni alıp buradan götürürüm. Vaden gelene kadar 1000 kılıç darbesinden beter işkencelerde konuştururum. Buna ne dersin ihtiyar?
Bak buna gücün hiç yetmez.
Derviş baba.
Destur evlatlarım. Arslan yatağında it barınmaz. Yoksa ava giderken av olursun.
Şimdilik gidiyorum. Senin sırrını kendi ağzından çözüp zehri içimden atmak için.
Aa.